Cumhurbaşkanı adayı ve Başbakan Recep Tayyip Erdoğan, Maltepe Meydanı'nda düzenlenen mitingde halka hitap etti.
Bugün seni bir kez daha yürekten selamlıyorum İstanbul.
Deniz doldurularak inşa edilen Maltepe Meydanı'nda düzenlenen ilk mitinge 1 milyondan fazla kişi katıldı. Konuşmasında Ekmeleddin İhsanoğlu'na yüklenen Erdoğan, rakibini yine gaflarıyla vurdu.
Dün Hatay'da konuşuyor. Dünyayı ne kadar tanıdığını, uluslararası ilişkilerde ne kadar usta olduğunu övüne övüne anlatıyor. Bak bu da çok enteresan. Çekoslovakya Devlet Başkanı arkadaşım diyor. Ya Ekmel, Çekoslovakya diye bir devlet mi kaldı ya? Artık Çek Cumhuriyeti var. Çekoslovakya diye bir devlet var mı ya? Sen nasıl tanıyorsun bunları? Çekoslovakya iki ayrı devlet oldu. 21 sene oldu.
Mitingde vasiyetini de açıklayan Erdoğan son arzusunu dile getirdi.
Ben bugün sizlere veda etmiyorum. Allah takdir ederse doğduğum bu şehirde, bugünlere kadar teneffüs ettiğim bu şehirde vefat etmek, hiç olmazsa bu şehre defnedilmek benim en büyük arzum, en büyük vasiyetimdir.